Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın belki de en yaratıcı videosunu çekiyorum. Çünkü hazır böyle hafta sonu karantinalarda gelmeye başlamışken, hafta içi de zaten her yer kapalı ama hafta içi genelde eğer benim gibiyseniz <laughs> okulla ve işle uğraşıyor oluyorsunuz. O yüzden zaman olmuyor ama hafta sonlarını benim gibi kendinize ayırıyorsanız evde fotoğraf çekimi fikirleriyle geldim size. Bunu geçen e, Mart ayında başlayan karantinalarda çok uygulamıştım. Orada çektiğim fotoğrafları da bir kenarda gösterirken şu anda da sizin için bunları nasıl çektim, neler kullanıyorum tarzında şeyler göstereceğim. Herhangi bir makine vesaire bunlara ihtiyacınız yok aslında. Ben genelde e, işte bu YouTube için kullandığım kamerayı telefonuma bağlayıp çekim yapıyordum ama çok daha kolay bir yöntem var. Çünkü bazen bu Bluetooth bağlantısı vesaire sorun olabiliyor. Ya da işte kamerayı böyle geri sayıma koyup yapmak çok zor oluyor. Yani mesela on saniye geri saydırıyorsunuz ama hani aldığınız poz bir normal ama bir şey, bir saçmalığı oluyor yani. Hiç sevdiğim bir olay değil. O yüzden çok daha güzel bir yöntemle geldim. Çok basit. Telefonda videoyu açıp ondan sonra S S alıyorsunuz ve gerçekten çok iyi bir yöntem. Son dönemlerde işte bu dışarıdaki yerler kapanınca dışarıda da hani maske çıkarmak istemiyorum doğal olarak e, fotoğraf çekilmek için. Maskeyle çekildiğim zaman da çok böyle ya maske, gözlük falan şeye yani gerçekten illegal işlere bulaşmış gibi duruyorum. O yüzden evde çekim yapıyorum. Özellikle kombinleri falan evde çekmeye çalışıyorum. Hatta son dönemlerde çok fazla ayna karşısında çektim ve o fotoğrafları seviyorum ama çok fazla sevmiyorum. O yüzden size de kendi uyguladığım şeyleri göstereceğim. Hadi başlayalım. <laughs> Şimdi öncelikle ekranda direkt gördüğünüz üzere daha böyle karantina modu, hani evde kal modu bir fotoğraf olsun istedim. Bu fotoğrafta yine gördüğünüz üzere telefonda videoyu açıp eşofman giyiyorum ve e, yatağın üzerinde poz veriyorum. Buradaki en önemli etken benim için gün ışığı kullanmak. Yani ring light falan evet iyi, güzel, ışık kullanmak güzel ama gerçekten fotoğrafı en kaliteli gösteren şey gün ışığı kullanmak. Yani gün ışığıyla çekim yapmak. O yüzden ben saat saat oda falan değiştirebilirim. Mesela e, öğle vaktinde salonda çok güzel güneş oluyor. Gidip orada çekim yapmaya çalışıyorum. Yani aklıma bir şey gelirse ya da e, akşamüstü benim odamda çok güzel bir güneş yansıması oluyor. Hatta şöyle bunu kesip kenara bir örnek vereyim. Bu fotoğrafı da yansıma fotoğrafı şeklinde çekmiştim. Mart ayında falan çekmiş olmam lazım ya da Nisan ayında. Ee, böyle çok hoş duran bir fotoğraftı. Yani elinize ajanda, Dergi alarak böyle pozlar yaratabilirsiniz. Yüzüstü yatağa yatıp daha farklı bir açıdan çekebilirsiniz. Benim ışığım direkt yan taraftan geldiği için yatağın ucundan çekiyorum. Ama yatağı biraz daha ortaya çekip tam pencerenin önüne telefonu koysam yüzüstü uzanarak da çok güzel pozlar yakaladım, yakalarım. Ve gördüğünüz üzere sonrasında videoyu izleyip yavaş yavaş durdurarak S S'ler alıyorum ve sonuçlarını da hemen size şöyle yanda göstereyim. Gayet güzel oluyor. İstediğiniz gibi edit de yapabilirsiniz. Yani ben Lightroom'u kullanıyorum. Birçok kişi onu kullanmıyor ama şey yazabilirsiniz. Mesela Pinterest kullanıyorsanız, V S C O falan kullanıyorsanız Pinterest'te V S C O Filters şeklinde yazıp oradan ayarlar bulabilirsiniz. Ben Lightroom için öyle yapıyorum. Ee, birçok ayarladığım filtre var, ee, ve onların ayarlarını falan hep Pinterest'ten bulup kendim hazır ayar olarak kaydediyorum. Kesinlikle çok güzel oluyorlar ve sonuçları da gördüğünüz üzere yani S S alındığında hiç belli olmuyor. Instagram'a atarken zaten belli bir kısmı atılıyor. Kesinlikle çiçek gibi oluyor. Ben bayılıyorum açıkçası. Bir sonraki örnekte ise, e, yine ekranda gördüğünüz üzere genelde eski dergilerimden, mesela bu gördüğünüz dergiler genelde Ekim-Kasım sayıları. Şu an birazcık daha mesela profilimin rengini düşünüyorum. Daha nude tonlara ağırlık vermeye çalışıyorum ya da daha mavi gitmeye çalışıyorum. Yani genel bir kış havası vermeye çalışıyorum. Nude tonlarda sayfaları seçip, e, duvarınıza böyle kağıt tarzı bantlarla yapıştırabilirsiniz. Mesela ben seçip katlıyorum onları. Sonra bir renk skalasına göre genelde şey yapıyorum. Hatta bunun bir örneğini vermem gerekiyorsa böyle yanımda gördüğünüz üzere burada biraz daha ilkbahar zamanı yaza giriş diye daha renkli sayfalar kullandım ve kendim de daha renkli tarzda giyinmeyi tercih etmiştim. Arka plan oluşturabilirsiniz kendinize. Ben normalde hani gösterirdim ama son dönemde şuraya bayağı bir tablo koyduğum için bu tarafı da kullanamadım. O yüzden size eski fotoğraf üzerinden örnek veriyorum ve ufak bir fikir olmasını istiyorum açıkçası. Kesinlikle ve bir sonrakinde ise yine ekranda görebildiğiniz üzere telefonu yeniden video moduna alıyorum. Ve buradaki, e, tablolara bakarmış gibi elime sadece bir kahve mug'ı alıp salaş bir kazak giyip saçlarımı toplayıp bir poz veriyorum. Genelde benim gibi hani kamerayı görmediğiniz sürece yüzünüzü böyle çok ayarlayamıyorsanız ya da ben kendimi hiç, hiç fotojenik görmem öyle düşünüyorsanız bu tarz fotoğraflar yine çekebilirsiniz. Yüzünüzü saklayabilirsiniz. Yani fotoğrafta genel kural hani birazcık çekilmeye, yani fotoğrafı çekmeye değil de o model olmaya alışmaya çalıştığınız zamanlarda hani yüzünüzü böyle ya işte arkanızı dönerek ya kapatarak ya da işte kolunuzu üstüne koyarak falan Çok güzel aslında çekimler yapabilirsiniz ve bir yandan da hangi tarafınızın daha iyi olduğunu ya da e, nasıl daha fotojenik çıktığınızı ya da nasıl poz vermeniz gerektiğini öğrenmiş olursunuz ve farklı farklı pozlar denemeniz gerekir. Yani bin tane fotoğraf arasından bir tanesini paylaşacağınıza ya da e, işte onu kullanacağınıza, bir sürü fotoğrafı çek-, sileceğinize böyle video ile çekmek çok daha iyi oluyor. Ben artık dışarıdayken de yani videoyu açıp kendim pozlar veriyorum ve o aradan seçiyorum. Yani kesinlikle çok daha iyi bir olay oluyor ve işte ben de yüzümü kapata kapata ya da e, belli başlı pozları deneye deneye öğrendim. Bu karantina olayı bu fotoğraf çekimi öğrenmede çok büyük bir artı oluyor kesinlikle. Bu çerçevelere bakarak poz vermeyi seçtim. Siz e, gösterdiğim o eğer bu tarz işte çerçeve vesaire yoksa ya da e, duvarınız boşsa çok daha man-, daha rahat bir seçenek oluyor. Ee, böyle gazete kağıtlarını yırtıp bir arka plan yapabilirsiniz. Daha böyle koyu bir arka plan istiyorsanız ya da dergi yapraklarını yırtıp elinizde bir dergiyle poz verebilirsiniz. Kesinlikle çok iyi olur. Bir de en sevdiğim Pinterest'te de profil fotoğrafım olan şu fotoğraf. Ee, bunu da aslında o tarz bir şekilde seçtim. Burada, e, saçlarım kuruydu ama hemen havluyla toparladım. Elime kahve yapmıştım. Zaten içeride annemle içiyordum. Aklıma poz geldi deyip içeri koşmuştum. Büyük bir yastığın üzerine oturmuştum. Yani halının üzerine de oturabilirsiniz ya da direkt parkede de durabilirsiniz. Üzerinize bir bornoz geçirebilirsiniz ya da sabahlık geçirebilirsiniz. Ve aynı pozu çok rahat verebilirsiniz. Bunu sadece ben, e, telefonumla Bluetooth bağlantısı yaparak çekmiştim. Ama bunu çok rahat bir şekilde yine video yöntemiyle çekebilirsiniz. Çok güzel olacağına eminim. Bir sonraki yöntem ise birazcık daha yorucu bir yöntem. Bunu daha önce kullanmıştım ama burada fotoğrafları çeken kişi erkek arkadaşımdı. O yüzden <laughs> biraz zordu. Yani eğer bir odanızda kitaplık ya da işte, e, benimki gibi bir askılık kullanıyorsanız ya da geçtim kapınıza da direkt atıp kapıyı kapatabilirsiniz. Bir çarşaf. Beyaz olur. E, benim kullandığım gibi mavi kullanabilirsiniz. Pembe olur. Yani, e, lastiksiz varsa lastiksiz tercih edin. Çünkü daha rahat bir şekilde şekil alabiliyor. Lastikliyse de kenarlarından fotoğrafı kesersiniz, hiçbir sorun yok. Bu fotoğraflar birazcık daha fotoğraf makinesiyle veya yanınızda biri varken daha iyi oluyor. Çünkü çok ayarlanamıyor. Yani, e, videoyu ben arka kamerayla çekmeyi seçiyorum. Çünkü telefonlar her ne kadar ön kameralarıyla satışa sunulsa da ya da işte fiyat performansı bu ön kameradan sağlamaya çalışsalar da arka kamera her daim daha iyi çeker ve, e, eğer iPhone kullanıyorsanız şurada yanında S S'lerini koyacağım. Ayarlara gidip E, kamerayı seçip oradan video ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. E, video ayarlarını olabildiğince yüksek, yani dört K altmış F P S'e alırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Ama daha fazla yer kaplar. O yüzden e, S S aldıktan sonra olabildiğince silmeye ya da azaltmaya çalışın. Çarşafı attıktan sonra da isterseniz önünde oturarak, isterseniz işte alta kadar uzatırsınız, yatarsınız, kamerayı indirirsiniz, öyle çekersiniz ya da işte öyle video alırsınız. Her şeyi yapabilirsiniz. Hatta işte blog yönetiyorsanız ürün fotoğraflarını böyle çekebilirsiniz ya da ne bileyim satış sayfasıysanız ürünlerinizi böyle koyup çekebilirsiniz. Bu kesinlikle çok mantıklı bir yöntem. Çarşafı da atabileceğiniz yer sayısı bayağı fazla. Ben sadece işte ışık karşıdan geldiği için burayı seçtim. Yoksa çok rahat bir şekilde kütüphane üstüne de atabilirsiniz ya da yatağa atıp yataktan da aşağı indirebilirsiniz. Yatağınız direkt olarak ışık alıyorsa çok rahat olur. Burada da işte yine fotoğrafların sonucu gördüğünüz üzere. Ya burada birazcık daha nasıl diyeyim ön kameraya geçmek zorunda kaldım. Çünkü çekmek istediğim fotoğraf zor bir fotoğraftı açıkçası. Yani birazcık daha kombin üzerine gittiğim için üstlerin detayını çekmek istedim ama o birazcık daha kamerayla daha iyi olur gibi duruyor. Yani eğer böyle hem blog hesabı için hem kendiniz için hem biraz zaman geçirmek, yeni bir hobi edinmek için ya da kendinizi birazcık daha farklı noktaları keşfetmek için bu tarz yöntemleri kullanabilirsiniz. Kesinlikle ortaya çıkan sonuçlar müthiş ve çok eğlenceli sonuçlar. Aynı zamanda ilk karantina başladığında ee, telefonla bir şey önermişlerdi. O da onu şu an gösteremem ama örneğini gösterebilirim. Böyle bir fotoğraf çekmiştim. Bunu şöyle yapmıştım. Akşam karanlığında kapatıp ışıkları e, annemin telefonuna tuvalet kağıdı rulosu yerleştirmiştim, yapıştırmıştım ve flaşını açmıştım. Flaş öyle sadece yuvarlak bir alanda yüzüme vurmuştu ve hani böyle birazcık daha hoş, yani böyle Secret Agent kafasında bir fotoğraftı açıkçası. Birazcık daha Covid'in e, maske olayına dikkat <laughs> çekmek için maskeyle çekmiştim ama çok beğendiğim bir fotoğraftır. O yüzden e, bu tarz bir yöntem de deneyebilirsiniz tabii ama onun için birazcık akşama <laughs> ihtiyacınız var. Ve gerçekten hani bir telefonu sabit tut, kamerayı şey yap, aç, onu da sabit falan birazcık daha zor bir olay. Yani onda işte yardım gerekebilir bence. Evet, benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hatta hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, hatta ve hatta zili açarak her perşembe yayınladığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki blogumu takip edip bu fotoğrafların sonuçlarını da orada görebilirsiniz. Hangisi, hangi yöntemi en çok beğendiğinizi yorumlara lütfen yazın. Ben de bileyim. Sizi hala kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.